Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir Wild Rift videosu hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda sizlerle beraber para harcayacağız. Haydi gelin. Allah yorumlarda yazın dedim. Kıvrandım resmen 2-3 video ama yazan da çok olmadı. Harcayacağız inşallah, havaya gitmez. Güzel para harcayacağım ama yokluğun ortasına dalıyorum. Hiç bilmediğim bir yere dalıyorum. Buradaki bütün etkinlikleri, şunları bunları hepsini gezeceğim. Vallahi artık ne kadarını harcamış oluruz bilmiyorum. <laughs> Renklerin harmonisi Timo çok iyi bir şey. Şimdi harika bir teklif paketi diyor. 5000 vahşi çekirdeği, yani kaç paraya denk geliyor ya? 600 liraya falan denk geliyor. 100 tane hextek anahtarı, bir tane ihtişamlı kostüm falan filan. Şimdi en pahalısı olduğu için muhtemelen güzeldir. Ben bunu bir alayım. Teşekkür ederim. Bunları topluca açacağım hepsini aldıktan sonra. 30 gün sonra bitecek bir etkinlik kartıymış. Bunu da açalım. Semavi Nakış destansı kostüm seçim sandığı. Direkt olarak bir kostüm seçtirecek. Bunları topluca açacağım. Bir sürü atlamışım. Yoğunlaşıtmış öz veriyor. Yine renk küre bileti veriyor. Oynadıklarımı biriktirmiş zaten bu. Çok iyi. Bu ne abi? Bitti şey. Ne? Baya hepsi bitti bunun. Şşt, almaya devam ediyorum ben. Aa, bilet harbiden bitmiş. Acaba o 5000 aldığımız bunu mu tamamladı? Bakalım buradan ne geliyor? Çok güzel. Pofuduk Timo'yu da aldık. Kostüm seçim sandığı buradan da çok iyi. Bu nedir hocam? Semavi nakış kuponu. 56 tane varmış. Ne oluyor lan? Şimdi o anahtarları burada harcayacağız işte bak. İki tane anahtarım var. Güzel bir geri dönüş efektiyle kill efekti istiyorum. En çok istediklerim bunlar. Çünkü gerçekten bayağı havalı duruyor. Bir tane anahtar kullan. Bakalım ne geliyor. 4 tane puan geldi. Bir daha kullan. 6 tane geldi. O anahtardan satın alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz ama bayağı pahalı. 500 çekirdeğe 5 tane aldım. Tek tek açacağım. Şimdi 5'ini bir açarsak kötü, anlamam. Bir anahtara ne geldi onu anlayamam. 6 puan gelmişti. Bir tane kostüm sandığı geldi. Oo. Oo bebeğim. Oo. Bunlar nadir kostüm değil mi? Semavi Nakış İrelia'yı düşürdük. Arkadaşlar koleksiyon şeyimize 120 puan ekledi. 4 tane daha Semavi Nakış kostümü görüyorum aşağıda. Onları da istiyorum. 3 tane daha açayım da o 10 tanenin ödünü alayım. Buna bayağı sardım bak. Hem de o puanları da dükkanda harcayacağız. 100 oldu oradaki puanda. Bunları alalım. Destansı kostüm kristali seçim sandığı. Tamam. Kullanırız. 10 tane Hextech anahtarı verdi burası da. Yoğunlaşmışız. 30 taneye çıktı artık bak. 10 tane daha açacağım bundan. Ondan sonra başka şeylere bakacağım. Güzelmiş ama ben burada bütün parayı bitiririm. Ben burada kaç paralık işte ya. Bir süre bir yetsin bana yani. Bunu da açalım. Hadi bir kostüm daha ya. Çok yükselttin beni ama bak o kostümü tak diye vererek. Geri dönüş animasyonunu alacak kadar bir açsam mı bari ya? Hadi bir 10 tane daha açacağım. Şu geri dönüş animasyonunu alacak kadar açacağım. Tamam, 10 tane daha açalım. En azından o geri dönüş animasyonunu alayım ben oradan. Onu açacak kadar var. Hadi bir kostüm daha gelsin be. Kostüm daha gelmez mi? Allah bak takır takır açıyoruz. Bari 4'lü 6'lı değil de 10'lu 10'lu çıksa şu puanlar. Yine 6 geldi. Hadi. Başka bir şey geldi orada bak, fark etmedim. 1000 yoğunlaşmış özüt aldık. Gezgin bulut 195'miş. Ben bu geri dönüş efektini alacağım.
Ve yeni bir dönüş animasyonumuz oldu. Ben kesin bunu sonraki videoya takmayı unuturum. Şimdi şurada bir ilerleme gözüküyor. Talih kart XP'si 1400. Vahşi çekirdek 10.190 harcamışız. Yani XP kasıyoruz da. Aa, bunlardan veriyor. Bir mantığı kalmadı. Zaten fullledik yani. Şimdi şu renklerin harmonisine gidiyorum. Talon, Sett, Kalista, Mundo ve Teemo kostümleri. Renklerin harmonisi Teemo da şu flütçü Teemo. Flütçü Teemo'yu isterim. Bir 10 tane de buradan bir alalım şimdi. Ben acayip sardım burada. Bütün parayı bitireceğim. Çarçur edeceğim ya. Vallahi var ya, yiyeceğimiz içeceğimizi burada çarçur ediyorum. Beşer tane. Aha! Oha! Yok artık. Ya sen real misin ya? Sen real misin? En çok istediğim kostüm üçüncüden geldi. Acayip keyfim yerinde şu anda. Öyle böyle değil. Çok acayip keyfim yerinde. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gerçek mi bu? Üst üste kostümler atıyor. Renklerin harmonisi bunu da aldık bir de üzerine. Böyle bir şey mümkün mü ya? İki tane %1 oran üst üste. Yani %1 çarpı %1 10.000'de bir oran üst üste. Şu ikisinin üst üste gelme ihtimali 10.000'de bir arkadaşlar. Çok iyi be. Acayip keyfim yerinde şu anda ya. Çok acayip keyfim yerinde gerçekten. Şunların hepsini bir açalım. Bir de buranın dükkanında ne var? Onlara bakacağım da. Yani önümüzdeki günlerde gelecek videoların şeyleri önden, kostümleri bile önden hazır oldu ya. Teemo oynarız, Mundo oynarız, İrelia oynarız. Bir de istediğiniz şampiyonlar varsa yazın. Nar istemiş bir arkadaş yorumlarda, onu gördüm. Onu çekerim. Şimdi renklerin harmonisi Talon kostümünü 66'ya direkt olarak alabiliyor muyum yoksa bu çerçeve falan mı? Ya kostümse bu 66 bayağı iyi. Ben bir 10 anahtar daha alayım. Şuradan bir 10 tane daha açalım. 5 tane aça basacağım. Basmak istemiyorum da basam. Ya bak böyle yapıyor işte ya. 5 tane aç diyorsun bitiriyor. Az önce flütçü Teemo oyunu bunda üst üste geldi, ne güzel. Heyecanını kaçırıyor gerçekten şu 5 tane aç. LoL'de de böyle. Toplu açmak güzel değil. LoL'de de sevmiyorum ya. Ama bir 10 tane daha açacağım. Tamam, 10 tane daha anahtar aldım. Parayı bitirdik mi? Kaç param kaldı? 56K kalmış. İyi ya, tamam, daha var. Devam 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 devam. Yapıştır hocam. 5 tane aç hadi. Hadi kıyak geçeyim sana. Ya yine içinden geçtin. Ne kadar şaşırmadım ya. Ne kadar şaşırmadım. Bir tane bastım 5 tane aç. Direkt hepsini birden yedin. Sen nesin bro? 2 tane ne anahtarı bu? Ha, 2 tane bu anahtardan verdi. Aç, devam edelim. Kaç etti? 150 puanımız birikti. Şu an burada. 66'ya renklerin harmonisi Talon kostümü. Şampiyona sahip değilsin, yine de kostümü almak istiyorum. Şampiyon da alacağım.
Sen nasıl bir güzelliksin ya. Sen nasıl bir güzelliksin. Çok şık duruyor ya. Aşırı keyiflendim. Aşırı. Seti de alırım. Alırım. Bak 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 şu güzelliğe bak. Bayağı iyi yapmışlar bu kostümleri ha. Bunların efektleri falan da iyidir kesin. Ha bak bu bir duruşmuş mesela. Nasıl gözüküyor buna bir bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Alacağım tabii ki de. Flütümü göstereceğim. Şovumu yapacağım. 10 anahtar daha alalım hocam. Teşekkürler. 5-5 açacağım bu sefer. Kostümleri zaten... Oh. Kalista da geldi. Bütün takımı tamamladık. Bütün renklerin harmonisi kostümlerini açtım şu anda ben. Doğru muyum? Kaldı mı bir şey? Herhalde kalmadı. Bakacağım. Evet kalmadı. Bu ne? 117'ye ne ki bu? Oo. Bak. Bak şimdi böyle bir şey dedin. 117 dedin. Havalı şekil şukul yapacaksın ama pahalı biraz dedin. Ve benim ilgimi çektin. Çek baba 10 tane anahtar daha. Devam et. Ver ver ver. Ver ver. Biraz yüksek çık. 5-5 atıp durma sen de ya. Kaç oldu? 109. 2 anahtar daha ver koçum. Aç bunları da. Başka bir şey çıkmayacak. Zaten çıkma ihtimali kalmadı ki başka bir şeyin. Her şeyi aldık. Şu gösteri duruşunu alacağım Talon'un. Şampiyon seçiminde kostüm güzel, heykelini yapsak beton yetmez desinler. Artık burada bir olayımız kalmadı. Bizim yani hiçbir şeyimiz kalmadı. Her şey. Ha, dönüş seçim sandığı diyor. Kaç tane için? 70 tane açmak lazım. Ya ona da gerek yok ya. Yani burada daha alabileceğimiz aslında şu Lux kostümü için biraz ne yapacağım biliyor musunuz? 30 tane daha anahtar alacağım ama o kadar. Daha başka almayacağım. Yeter. Dur 50 bine düzleyelim. 12 tane daha alayım. Düz olsun bizim olsun. Tamam 42 tane anahtar. Hepsini açıyorum. <laughs> Ya bastığım anda gerçekten ama. Gerçek misin sen ya? Semavi nakış Lux'ımızı da aldık. İstediğim Lux'ı zaten. Gerisi hani fena değil ama dur ne gelebiliyordu ya başka? Xayah Evelynn yani şöyle böyle. Rakan güzel. Ama Lux en çok istediğimdi. Irelia dışında. Onu da aldık. Semavi nakış Lux'ın bir rengi var. Onu alabiliriz derken Evelynn geldi değil mi? Evelynn bu. Doğru muyum? Aynen Evelynn bu. Semavi nakış Evelynn. Kaç tane kostüm açtık lan şurada? Hesap bir anda arşa çıktı. Gerçekten hesap bir anda fırladı gitti derken Xayah da geliyor. Yoksa Rakan mı geliyor? Yoksa ikisi de mi geliyor? Abartmayalım. Biri geliyor. Hangisi geldi? Xayah geldi.
22 tane kaldı. Belki Rakan'ı da açarız yandan çaktırmadan etmeden. Hadi. Oo, Lux'ın rengi geldi. Lux'ın rengi geldi. Doğru muyum lan? Değil mi? Lux'ın en düşük çıkma ihtimali olan şey geldi şu an. İşte bu. İşte bu. Budur. Ne oluyor? Rakan da geldi. Rakan da geldi arkasından. Bitti. Burası da bitti. Bir fırtına ejder Lee'sin itti çamlı cartçut rengi kaldı. Başka bir şey kalmadı. Bitti. O da gelsin de hadi. Uğraşma. <laughs> Ya. Ya hesabı fullledik ya. Etkinliklerde hiçbir şey kalmadı ki alabileceğimiz daha. Ne kadar hiçbir şey kalmadı ki. Poro Kralı'nın tercihi rastgele kostüm sandığı vırttı zırttı. Çok da şey. Bitti bitti. Görevlerin hepsini tamamladık. Kaç puan olduk? 313 puan. 313'ü de şurada harcayalım ya. Morgana, Kai'Sa, Vırt, Zırt. Daha 30 gün varmış. Ben bunu sonra harcayacağım. Bunları topluca açarım. Ne oluyor lan? Emoji mi bu? Güzel. Şimdi burada puan mı birikmiş burada? Ne oldu? 2100 kart XP'si aldık. Bunun karşılığında da kaç tane bize şey veriyorsun? Bayağı vereceksin muhtemelen. Bayağı vermeyecekmiş. 347 verdi. Kaç harcadık abicim? 20.000 vahşi çekirdek harcamışız. Kaç para eder? 3400-3500 liralık vahşi çekirdek harcadık. Başka bir şey kaldı mı? 100 tane sandık için şundan 900 tane almak lazım. Kaç ediyor? Maksimum 500 mu alınıyormuş? 7500 yüzde bende var. 60 sandık. Tek videoda açabiliriz. Böyle bir şey yapalım istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Para harcama videosu hoşunuza gidiyorsa devamını getiririm. 50.000 çekirdek daha var. Seçkinine 2 kat daha fazla para verip neredeyse aynı şeyleri veriyor. Seçkinine gerek yok. Bunu satın aldık arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? 11 level yapmışız bile zaten şimdiden. Bakın şunların da hiçbirisini almamışım. Hepsini birden toplayalım şimdi. Mavi öz verdi. Rastgele kostüm sandığı verdi. Açalım abicim. Bu sandığı açarsan Wild Rift kartını geliştirdiğinde sandığını geliştiremeyeceksin. O zaman iptal. Bunu sonra açacağız. Zafer takviyesi kart paketi. Bunu açalım. Gatta diye bir tane böyle nar emojisi verdi. Mavi öz veriyor. Evet. Güzel. Bu nedir? İkon verdi herhalde. Bayağı bir mavi öz ve yoğunlaşmış özüt kazanıyorum. Yoğunlaşmış özüt neye yarıyordu hatırlamıyorum. Ona da bakacağız. Ne? Vahşi yıldız vermiş 10 tane. Onu çok az verdiği için muhtemelen biraz daha detay bir şeydir.
Kostüm pozu seçim sandığı güzel. Bizde çok güzel bir kostüm pozu var. Aa, bu da güzelmiş. 10 dakikadır Victor'un pozunu arıyorum, bulamadım. Kafayı yiyeceğim artık. Ben şu Fizz pozunu alacağım ya. Bu Fizz pozu güzel çünkü. Onaylı hocam. Devam edelim. Bunları da toplayalım. Tamam, güzel. White Pass'te alabileceğimiz her şeyi şimdilik topladık. Bu vahşi yıldız çekirdekle satın alınabiliyor ve karşılığında ne alınıyormuş? Bir de buna bakalım. Oo, geri dönüş efektleri, şunlar bunlar güzel. Bunları vahşi yıldız topladıktan sonra buraya gelmek daha mantıklı. Gidip çekirdekle vahşi yıldız almak çok iyi bir fikir değil gibi. Ama şu bayağı şıkmış yani. Savaş arması çok şıkmış ya. Şimdi bu yıldız bağına geldim. Yıldız bağı direkt olarak parayla alınıyormuş. Ben de direkt olarak geçiyorum. Bu efsanelerin olayını hala daha çözemedim. Paketleri açıyoruz, topluyoruz. Buna benzer bir şey Pokemon'da var. Buranın kendi takas mağazası varmış. Topladıklarımızla buradaki mağazadan alışveriş yapıyormuşuz. Tamam, şimdi oldu. Bu elmas renkte olanlar böyle oyun içinde özel bir şeyler yaşadığında veriliyormuş. Gitgide nadirliği artıyormuş. En nadiri de altın renkte olan diyor. Bayağı uzun bir yazı vardı. Hepsini okudum, anladım. Şimdi şu koleksiyonu tamamladığımız için destansı kostüm deneme sandığı. Bunu güzel bir kostümü denemek isteyeceğim zaman şey yapayım. Bak mesela boyun eğmez. Bir tane daha kart eksiğim var burada şu anda. 6-5, 8-5. Hepsi tamamlandığında da ekstra ödüller. Penguş cosplay'li Tristana. Mesela bu sezon 2'de. Güzelmiş. Şimdi anladım. Ama biraz karışık. Bu ne? Burada ödüller birikmiş. Alalım. Teşekkürler. Aha, ne geliyor? Seraphine şampiyon mu kostüm mü demek istiyoruz? Şampiyon. Okey. Sanki vardı zaten bende. Aynen. Mavi öze dönüştü o da o yüzden. Teşekkürler. Evet, koleksiyona geldiğimizde bu videonun özeti. Fırtına Ejder Lee'sinin ihtişamlı rengini aldık. Semavin Akış Lux ihtişamlı rengini aldık. Ki en nadirleriydi bunlar. Semavin Akış, Rakan, Xayah, Evelynn, Lux aldık. Renklerin harmonisi Kalista, Sett, Talon, Mundo ve Teemo aldık. Semavin Akış, Irelia aldık. Bir de şunu zaten ben önceki videoda aldıydım da seçememiştim. Bununla da ayrı video yapacağım. Gerçekten çok iyi bir video oldu. Hesabıma 12 tane çok iyi kostüm, 2 tanesi çok absürt iyi olmak üzere bir sürü güzel kostüm kattım. Bunlardan en başta hangilerinin videosunu çekelim? En çok istedikleriniz neler? Yorumlarda yazabilirsiniz. Gerçekten efsanevi bir para harcama videosu oldu. Bu videonun editi de biraz uzun olacak. Videonun kendisi de muhtemelen bir tık uzun oldu arkadaşlar. Olsun. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.